Arkadaşlar merhaba. Pckod'dan Şahin ben. Ee, bugünkü müşterimizin aracı bir iki, e, iki bin sekiz Allure paket. Ee, uzun zamandan beri bu motor arabalara şerit takip yapmıyorduk. Ee, Instagram, Instagram hesabımızdan soranlara da zaten aktarıyorduk. Bir sıkıntı vardı. Ee, dün itibariyle çözüldüğü için artık bu arabalarda şerit takip, e, yapılabiliyor. Daha önce bu uyarıyı yaptığımız müşterilerimiz bu videoyu görürlerse bizimle iletişime geçsinler lütfen. Ee, müşterimiz şu an şerit takibini test ediyor. Olması gerektiği gibi çalışıyor. Tabela okumamız, hız sabitleyicimiz, otomatik uzun kısa farımız aktif. Akın Bey, e, ayarlar düğmesine basar mısınız? Görüldüğü gibi her şey aktif. Şu an sonsuzluk modu devreye girdi. Yani sürekli devrede ama bu sesle beraber devrede. Direksiyonu çevirene kadar bu ses mecbur geliyor. Şu an direksiyonu tuttuğu için ses gitti. Yani sizler de bu özelliğe kavuşmak isterseniz bizle iletişim haline geçiniz. Teşekkürler. Bizi takip etmeyi unutmayın.